Merhaba, hoş geldiniz.
Birds are never meant to
Evet arkadaşlar, bugün <laughs> güzel. Fanny aldım ve Fanny oynayacağız. Şimdi aha çekti valla. Ama şapkası var. Karaktersizlik yapmaya geldi Hanzo da. <laughs> Çalamadı. Güzel oldu bu. Güzel. Çok güzel oldu. Al sen önce. Bunlar orman. Orman diyorum. Şöyle bir saniye. Pençemi yapma be. Pençe değiştiremiyoruz.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Harley mid'de minyon almak istemiyor sanırım. Çünkü dayak yiyeceğini biliyor. Buz olsun. Franco'nun çekmesi falan olsun. El kaza. Aha.
My brother and I will shoulder the family glory.
MS giriyor bana. Yine bana. Şöyle.
Good.
Şöyle vuralım kaçalım. Bir MS'i düzeltmem lazım benim. Bir saniye. Şuradan şöyle yapacağım o zaman.
I fight alongside you, brother.
Güzel. Şöyle base atın can ve manayı doldurup geleceğim. Hanzo karaktersizlik yaptı. Çalmış buff'ımı.
Don't dress in a gown for the close combat.
Güzel. O çocuğu orman salmamam lazım benim ya. Saldığım an direkt kaybedebilirim. Çünkü late'leri çok güçlü. 2 tane ADC yeri var. 2 ADC bize sıkıntı yaratır. Çocuklar bana tek başına orman alıyor. Turtle alıyor. Ne yapıyorsun oğlum? Öleceksin. Kuleye öldün.
Has been slain. Ally has been slain.
<laughs> Kuleye de o zaman biz onu hemen halledelim.
Mega kill!
Lag girdi. Evet, lag bende de var. Öldük mü?
My brother and I will shoulder the family glory.
Güzel. Allah. Bende de ping giriyor. Böyle canım hiç yok şu an. <laughs> Üflese kesecek o çocuk.
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Adını da Hanzo yapmış kardeşim. Uzak ocağın ne?
Looking, I am here.
<laughs> Şans diyelim kardeşim. Şöyle yazalım. <laughs> Şans.
An ally has been slain.
Şu önde olduğumu değerlendirmem lazım. Şuradan pençe atacağım. Alta doğru gank atmam lazım.
Fight alongside you, brother.
Hani bir düşmemiz lazım. 2 tane ADC'ler. İstediğim kadar kill alayım. 50 tane killim olsa bile late game'de 2 ADC yaklaşamam bile.
Darn it! I went ally has
Pençe atmayacağım. Ulti atmak istemiyordum da. Buradaki ip değmedi çünkü şuraya doğru attım ya. Çok geride kaldı.
Güzel.
Monster kill.
Şu an bana çok fazla bir şey yapamaz. Bir tane Ayaz alacağım ben bu maç bu arada.
Your team destroyed a turret.
Bakalım burada gelen giden var mı? Yok. Hanzo kendi buffer mı alıyor acaba? Aha, Hanzo oradaydı lan. Allah. Ya çok güzel oynadım orayı da işte. Arada kaldık. Şöyle gidelim. <clears throat> En son işte bu kostümün çıktığı zaman oynadım Fanny. Ondan sonra oynamadım daha. Bizimkiler gelmiyor mu ittirmeye çünkü. Aha. Güzel, çok güzel oynadı. Kesersin lan herhalde one one. Yapma be. Düz vuruşları öldü muhtemelen. Ah be kardeşim, niye hala devam ediyorsun ki? Şeyden bahsediyorum bu arada. Şöyle kaçalım hemen. Aslında Harley'e gidecektim. Harley'e kaçma şeyi biraz daha yüksekti potansiyeli. Çocuğu görünce direkt kıtladım ensesinden. Aha.
My brother and I will shoulder the family glory.
Güzel. Geri gider diye düşündüm de gitmedi çocuk. Keyfi bilir abi. At ulti attı artık.
Killing spree!
Kaçmış.
Enemy has been slain. Our turret is under attack.
Şu alt XP koridorunu bırakmayalım ya gençler.
Your team destroyed a turret.
Şöyle bir tur daha ittirmem gerekiyor.
Ally has been slain.
Gelin beraber alalım sizi.
The enemy network.
Franco kesecek gibi onu. Yapacaktım. Hı, güzel. <laughs>
Slain.
MS düzelmiyor. Kendi netini aç. Yazamadım. Boşver.
Enemy has been slain. Unstable network. Unstable network. Mega kill. Unstable network.
Kardeşim.
Step, circle, swing.
Tüh. Kaçtı, bir zorlamanın bir anlamı yok diyelim. Ve base'imizi atalım şöyle.
Hı hı. Keri kesti devamlı. Şöyle hemen şunu da alalım. Bir tane aslında Midas'ın kılıcı yapılabilir. Bir nebze de olsa ayakta durmak istiyorum. Kanka sen 3 gün girme, ben bir haftadır falan oyun oynamıyorum. Şapkanı gelirsen öldün kanka. Oğlum senin ultin duruyor mu hala? Vay karaktersiz. Hanabi'yi gördüm buradaydı. Buff'ım da bitti bir yandan. Onun da şeyi var tabii ki. Enerjim orada yetseydi, değseydi hatta yavaş yavaş atardım duvar dibine de. Enerji yetmedi çünkü mavi de yok. <clears throat> Devam etsem ben onu da keserdim kule altında. Öyle düşünüyorum. Yetişkin bir buzak fight'ı bırakır direkt. Şu minyonları bırakmaz. Şöyle hemen aynen. Hanzo merhaba. Güzel. Burada değil. Hanabi nereye gitti lan? Kardeşim dur. Burada şey var. Harley mi var? Güzel. Kaçışın yok gagam. Allah nereye gittim? Ya al işte. Buff'ın bittiği yere bakar mısın ya? Şaka gibisin yemin ederim. Vallahi harbiden uçtu gitti. Buff bitmiş. <laughs> Bizim Franco şeyi bu arada. Tam bir kanserlik Franco. Eyvah eyvah. Takipçilerimle gideyim yani sizlerle birlikte oynuyorum şu an.
Some birds are never meant to be caged.
Kankam.
Where are you looking? I am here.
Güzel. Aslında Hanzo'ya gidebilirdim ama gitmedik. Niye gitmedik? Ben de bilmiyorum.
I'm planning on a surprise attack.
I am here. Don't threaten me.
Hello. Kardeşim durur musun?
Double kill.
Nasıl ip diyeyim ya abi şuraya ya. Gelin gençler. Güzel.
Step.
Ama bitmez oğlum. Minyon çıkıyor gençler, çık.
Initiate retreat. Attack.
Çık kankam, bitmedi oyun. Midas'ın kılıcı patladı ya, çık.
Your team destroyed a turret.
Pençe atabilir miyim? Aa! Pençeyle şeyi kestik. Hanabi'yi kestim ya. Şaka gibi yemin ederim. Pençeyle Hanabi'yi kestim. Kötü oldu.
Where are you looking? I am here. I'll show you how to dance in midair.
Güzel, kes artık. Hanzo geliyorum lan.
Shut down.
Çocuğu peşime bırak kankam, gel.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Şöyle. <coughs>
I will fight.
Ya ama kes o çocuğu artık ha.
My brother and I will shoulder the family glory. An ally has been slain. Enemy has been slain.
Güzel de onu kesti. Hanzo yine öldü bu arada.
I went a bit too far. Godlike.
Doğası vardır diye atmak istemedim de. <laughs> Falan yine öldü bu arada.
I'll show you how to dance in midair.
<laughs> Bizim Franco çok iyi bu arada. Toplan abi gel, biter artık herhalde.
Your team destroyed a turret.
Vurur musunuz gençler şu kuleye, yalvarırım kuleye vur. Oh sonunda şükürler olsun. Bu ne oğlum?
Victory!
Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. <laughs> 23 2-9 oynayarak MVP olmuşuz. %32 %4K ile.
İki takım da ellerine kollarına sağlık. Bir like, bir yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.